Herkese merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Taliye Akyıldız. Pandemi sürecinde ebeveyn, çocuk ve dijital dünya ilişkisini bu videoda ele alıyor olacağız. Çok önemli bir konu çünkü son zamanlarda giderek artan bir şekilde dijital araç ve gereçlerin kullanımı söz konusu. Zaten dijital dünya yirmi birinci yüzyılla beraber hayatımıza daha fazla girmiş durumda. Belki burada dijital dünya kavramını sorgulamak lazım. Dijital dünya dediğimizde internet ve bir takım akıllı cihazlar aracılığıyla iletişim ve etkileşimi kurduğumuz her türlü sistem diyebiliriz. Bir sistemler bütününden söz ediyoruz. Tek bir materyalden, tek bir araçtan söz etmiyoruz. Tabii kovid on dokuz salgın süreciyle birlikte de ev, evde kalmamız, sosyal izolasyon, sokağa çık- çıkma yasakları, kısıtlamaları nedeniyle de daha fazla ortamda, daha evde kalındığı için çocuklarda ve gençlerde özellikle daha fazla sosyal medya, oyun, video ve bunun gibi benzeri dijital araç ve gereçleri daha fazla kullanıldığını görüyoruz. Fakat bu kullanım oldukça uzun sürelerde ve bilinçsiz bir şekilde olabiliyor. Bu anlamda ebeveyn ve anne babalara tabii yani çok büyük bir görev düşüyor. Bu anlamda bilinçli olmaları gerekiyor. Çünkü şu noktada baktığımızda anne babaların kendi üzerine düşen sorumlulukları anlayabilmesi için de bir takım risklerin, dijital dünya risklerinin doğru okumak gerekiyor. Sağlıklı ve öngörülebilir hale getirebilmesi için bu alanın bu, bu konu hakkında da riskleri anlamlandırmak gerekiyor diyebilirim bir uzman olarak. Bakıldığı zaman yeni normal, normalleşme süreci, evde kalan süreler tabii ki çocuk ve ebeveynleri de bir zora sokmuş durumda. Anne babalar bir anda çocuk geri kalsın istemiyorlar. Teknolojiyi de yakından takip etsin istiyorlar ve çoğu bu ekrandan ve dijital dünya üzerinden sağlanıyor. Zaten bu çok mümkün de değil çünkü mesela on yaşında bir çocuğa baktığımızda zaten dijital dünyanın içerisine doğmuş durumda. Kendi temel alışkanlıklarını, örneğin yemek yemeyi, çatal tutmayı öğrenememişken henüz ya da ayakkabılarını, bağ-, bağcıklarını bağlamayı öğrenememişken çocuk bir şekilde e, tıklamayı, kaydırmayı, e, bir takım bazı şeyleri dijital dünyada yapmayı onlardan çok daha önce öğreniyor. Demek ki e, dijital dünyanın böyle hızlı bir gidişi söz konusu. Aynı zamanda bir tüketim söz konusu. Burada alacağımız küçük önlemler, bilinçlenmemiz toplumsal açıdan da e, çok yararlı olacak diye düşünüyorum. Peki dijital dünya niye içinde riskleri barındırıyor? Burada e, önemli bir soruyla karşılaşıyoruz. Özellikle kovid on dokuz süreciyle birlikte elbette öncesinde de vardı bu sıkıntılar.
Ama Covid on dokuz süreciyle beraber e, bir takım stres, kaygı, evdeki izolasyonu verdiği işte sosyal iletişimin azlığı vesaire nedeniyle çocuklar, gençler daha fazla e, teknolojik aletleri eskisinden daha fazla kullanmaya başladılar. Bir de gün içerisinde duygu değişimlerinin çok sık yaşandığını görüyoruz. Bu duygu değişimlerinin de e, en büyük değişikliklerin yaşanmasının en büyük nedeni de daha fazla bilgisayar ve e, sosyal medya kullanımının olduğunu görüyoruz. Bunun da birkaç nedeni var. Onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. E, bakıldığında zaten hani oranlara da bakıldığında X ve Y kuşağına göre Z kuşağı yüzde altmış oranında e, daha fazla dijital dünyanın içerisinde yer alıyor. En fazla neyle uğraşılıyor diye bakıldığında da sosyal medya ve mesajlaşma sistemlerinin kullanıldığını görüyoruz. Peki burada bizim önümüze nasıl riskler çıkıyor? Birinci riskimiz ve bence en önemlisi zararlı içerikler. Bu anlamda e, bu çok vurgulanması ve çok detaylı ele alınması gereken bir konu ama kısaca şöyle belirtmek istiyorum. Çocuk izlediği bir dizi filmin sahnesinden tutun, oynadığı bir oyuna kadar zararlı içeriklerle maruz kalıyor. Bu içerik e, kısmında e, genel anlamda çocuklar zaten gelişim dönemlerinde oldukları için en ufak şeyden bile etkilenip rol model alabiliyorlar. Yani modelleyebiliyorlar. Bu bir sosyal medya hesabında takip ettiği ünlü de olabilir. Bir dizi filmindeki kahraman da olabilir. Ya da işte dediğim gibi bir klip izliyor. Klipteki yabancı bir klip, Türk fark etmez. Yabancı klipteki bir sahne, bir an da olabilir. O şarkı sözünün, şarkı sözü ve görüntüyü birleştiriyor zihninde ve o zararlı içerikteki bir takım şeylerden etkilenir hale geliyor. Toplumun bir yandan da bununla ilgili bir yönlendirilmesi söz konusu. Zaten medya çok büyük bir güç. O güçle beraber çocuklar e, maalesef zararlı içeriklere daha fazla maruz kalıyorlar. İkincisi ve bence çok önemlisi, e, çok önemli bir konu. E, klinikte de bu anlamda çok fazla başvuruyla karşılaşıyorum. Zorbalık. Siber zorbalık dediğimiz dijital dünya üzerinden çocukların maruz kaldığı zorbalıklar. Instagram'da yorumdaki zorbalıktan tutun mesajlaşırken yaşadıkları zorbalığa kadar çocukların psikolojilerinin çok olumsuz yönde etkilendiğini görüyoruz. En önemlisi de hayal kırıklıklarının, sosyal kaygının, kendine güvensizliğin çok artarak bir takım başka patolojik sıkıntılara neden olduğunu görüyoruz. Yani kişilik bozukluklarından tutun yeme bozukluklarına kadar burada kendilerini acımasızca eleştiren arkadaşlarına karşı ya da acımasızca eleştiren dile karşı aşırı sert ve kırılgan tutumlar gösteriyor çocuklar ve hayata karşı bir memnuniyetsizlik oluyor. Yani mevcut durumda sahip olduklarını görmek yerine sahip olamadıkları için üzülen bir çocuk ve genç maalesef kitle, bir nesil yetişmekte. Bunun da en önemli şeyi zorbalık ve zararlı içerikler olduğunu düşünüyorum. Yani dijital dünyada öngöremediğimiz bir şekilde bu ikili söz konusu. Bir üçüncüsü ve bence çok önemli olan bir detay, Çok önemli bir konu burada. Taciz ve istismar. Yani çocuklar burada maalesef yapılan araştırmalar var. RTÜK'ün RTÜK'ün en son iki bin on sekizde yaptığı araştırmaya göre dört çocuktan bir tanesi sosyal medya üzerinden ya da dijital dünya kaynakları üzerinden, herhangi bir sosyal platform ağı üzerinden dört çocuktan bir tanesi istemediği ve rahatsız olduğu bir şeyle karşılaşıyor. Bu çok büyük bir oran. Ve yüzde doksanı bunlar ortaokul öğrencileri, yüzde doksanı da internet ağlarını kullanan çocuklar. Ortaokul öğrencilerimizin yüzde doksanında e, internet kullanımı, sosyal medya kullanıcısı var ve dörtte biri de rahatsız olduğu şeylerle karşılaşıyor. Ve bu karşılaştıkları şeyleri maalesef anne babalarına söyleyemiyorlar. Çünkü anne babalar da bu anlamda bilinçli değiller. Ne yapacaklarını öngöremiyorlar. Çocuklar da elbette ki öngöremiyor ve bakın ne kadar büyük bir sıkıntı meydana geliyor. Çocuk onu bir travma halinde yaşıyor, deneyimliyor ve sonucunda da bir takım sıkıntılar ve problemler maalesef çok yüksek düzeyde ortaya çıkıyor. Bu ana başlık altında yani zararlı içerikler, siber zorbalık, taciz ve istismar maalesef çok daha fazla çocuklar maruz kalıyor, elbette ki ailelerde maruz kalmış oluyor. Bir diğer faktör de iletişim ve sosyalleşmekten tabii ki uzak kaldık bu dönemde. Ee, ve aynı zamanda bakıldığı zaman oyun, oyun, oynan, oyun oynanırken, çocuklar oyun oynarken, e, bir şekilde mesajlaşırken e, ne yapıyorlar? Belli bir ortamdalar ve soyut bir şekilde kalıyorlar. Yani çocuk konuşmuyor kimseyle, ekran sizinle konuşmuyor. Siz e, bir ekrana bakıyorsunuz, sadece orada bir uğraş içerisindesiniz, bir sosyallik yok. Hatta sosyal medya altı adında da çok büyük bir yalnızlaşma var. Paylaşımlar, nicelleştirme üzerinde ilerliyor. E, ve bakıldığı zaman bu aslında depresif bir takım semptomları da e, ve kaygı ile ilgili semptomları da beraberinde maalesef getiriyor ve psikososyal problemler, iletişim problemleri oldukça çok yaşanıyor. Bu durum tabii anne babaları da kaygılandırıyor ve aynı şekilde panik haline sevk ediyor. Hatta şöyle bir araştırma yapılmış. Eğer gün içerisinde yirmi dört saatte yani çocuklarıyla dört beş saat vakit geçiren bir anne babaysanız kaygı seviyeniz daha az. Ama bir saat ve altında vakit geçiriyorsanız anne babaların da kaygı seviyesi fazla. Çünkü anne babalar da endişeleniyorlar. Yani bu çocuk evet elinde telefon var ama içeride ne yapıyor? Saatlerce odasında ne yapıyor? Ne izliyor? Kiminle konuşuyor? O kadar sınırsız bir dijital dünyanın sınırsızlığı var ki çocuklar bunu farkında değiller. Anne babalar da birçoğu farkında ama ne yapacaklarını bilmiyorlar ve bundan dolayı da kaygılanıyorlar. Hani bir yandan Covid sürecinde kendimizi koruyup evde kal ve evde kalarak sağlığımızı korumaya çalışırken bir yandan da endişe ve kaygılarımızın maalesef bu dönemde arttığını görüyoruz. Bu anlamda iki üç tane çok önemli nokta var. Neden kısıtlamalıyız? Çocuklara bunu nasıl anlatırız kısmında bence çok kıymetli. Pandemi döneminde özellikle belirtmem, belirtmem gereken birkaç nokta daha var. Çünkü e, dijital kullanımda iki tane önemli alan var. E, birincisi ve en çok kullanılan şeylerden bir tanesi sosyal medya. İkincisi de video oyunları ve bilgisayar oyunları. Bilgisayar oyunlarında çocuk daha çok başarma ve kazanma endeksindeyken, e, bu, bu duygusunu beslerken e, sosyal medya üzerinden de yine başarma olabilir ama daha çok haz ve anlık haz ve beğenilme duygusunu destekliyor. Şimdi e, okul kapandığı için evet tabii ki bir online sistem devam ediyor ama okuldaki motivasyon, atmosfer, e, başarma duygusu çok fazla. Çocuk, öğretmen diyordu ki çocuğa harikasın Ali, ne güzel cevap bu diyordu. Ya da tebrikler Ali işte diyordu. Ya da parmak kaldırıyordu, daha çok söz hakkı alıyordu ve o başarma, kazanma hissini çok daha net bir şekilde yaşıyordu çocuk. Ama bundan bir şekilde mahrum kaldı. E, ya da işte her gün dışarı çıkarken değil mi daha özenli kıyafetler giyiyoruz. Evde belki daha rahat ama daha özenli. Annesi diyor ki ne kadar güzel olmuşsun. Babası diyor ki ne kadar hoş giymişsin. Bir şekilde beğenme arzumuzu e, sosyalleşirken e, ya da arkadaşlarımızla buluşurken, okuldayken, işteyken destekliyorduk. Fakat o kadar zayıf bir kısır bir halkada kaldık ki ev içerisinde e, bir süre sonra bazı şeyler ritüellere dönüşmeye başladı. Bu da ne oldu? Kişileri daha çok sosyal medyaya itmiş oldu. Çocukları da daha çok yalnızlaştırıp oyuna itmiş oldu. Bakıldığı zaman buradaki en önemli faktör de bağımlılık. Yani önümüze bağımlılık çıkıyor. Çünkü dışarıda bulamadığı şeyi bir, bir şekilde çocuk o soyut ortamda kendi tek başına yaratmaya çalışıyor. O dünyayı oluşturmaya çalışıyor. O sanallık içerisinde kendini mutlu addediyor ya da e, duygusal anlamda tatmin, tatminkar hissediyor. Bu nedenle de daha fazla bağımlılıkların arttığını görüyoruz. Sosyal medyanın da dijital dünyanın da maalesef böyle bir handikapı var. Mesela artık bir şey aradığımız zaman hemen telefonu alıp Google'a yazıyoruz. Yani bir kitaptan araştırayım demiyoruz. Kitapta var mesela, biliyoruz, kütüphanemiz yanımızda ama onu al- almaya, açmaya bile üşenir haldeyiz. Çünkü çok alışmışız, yani bir bağımlılık olmuş. İnternete bir şey oluyor, çocuklar çıldırıyor. Anne babanın daha çok üstüne gidiyorlar. Yani orada bir kriz hali oluyor. Tam bir bağımlılık, tam bir yoksunluk hali çekiyorlar internet olmayınca. Ya da oyun, e, diyelim ki oyuna bir şey oldu ya da açılmadı, bilgisayarı bozuldu. Çok büyük tepkiler veriyorlar. İşte bunların her biri aslında bize bir işaret, uyarı, bir bağımlılık gerçekleştiğini göstergesi. Şöyle söyleyebilirim, sınır belirlemek gerekiyor. Ne yapacağız anne baba olarak? Ta küçük yaştan sınır belirlemek, sınırları doğru çizmek, çerçeve belirlemek gerekiyor. Burada iki tane anahtar kelime var. Birincisi Amaca yönelik kullanım, diğeri de süre kısıtlaması. Bu ikisini yapabilirsek gerçekten tüm dijital araçlarla ilgili, tüm e, dijital dünya e, materyalleriyle ilgili doğru bir kullanım söz konusu oluyor. E, bu anlamda e, ben teknolojik bağımlılığı önüne geçilebileceğini düşünüyorum. İnşallah ekran süresiyle, yönetimiyle ilgili de bir video yapacağız. Orada da ben inşallah belirteceğim. Ama burada bir takım önlemleri aldığınızda aslında çocuklar da mutlu oluyor. Yani çocuklar da çok mutlu değil bu durumdan. Saatlerce bilgisayar oynamaktan inanın mutlu değiller. Yapacak bir şey bulamadıklarını söyledikleri için çoğu on çocuktan dokuzu bu ifadeyi kullanıyor. Taliye abla yapacak bir şeyim yok ki, yani evde ne yapacağım diyor. Ve o bilgisayarı, tableti tercih ediyor ya da telefondan bir şeyler yapmayı tercih ediyor. Bu anlamda onlara da alternatifler sunmakta ben açıkçası fayda görüyorum. Bir diğer noktada bence çok önemli bir nokta, toplumda da maalesef giderek artan bir şekilde yaygınlaşıyor. Şiddet, yani şiddet sarmalı, bağımlılık ve şiddet burada belki en önemli değinmesi gereken noktalar. Çok fazla konu var ama en önemlilerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Özellikle video oyunlarından. Tabii bu güncel bir şey değil, yani bin dokuz yüz doksanlardan beri aslında video oyunları hayatımıza girdiğimizden, girdiğinden beri çok tartışılan, tartışa gelen bir konudur bu. Çoğunda da oyunların bakıyoruz. Özellikle ben oyunlarla ilgili yaptığım araştırmada da gördüm. Roblox denilen bir sistem var, Minecraft var vesaire. Oyunların çok kendi içerisinde de şiddet sarmalı olduğunu görüyoruz. Yani güç eşittir şiddet şeyine, sonucuna çıkartıyor çocukları maalesef. O süreçte de çocuk kopyalıyor. Zaten en başta da söylediğimiz gibi modellemeye ve kopyalamaya çok açık. Bir şekilde onu kendinden daha güçsüz gördüğüne, bazen güçlü gördüğüne de uygulayabiliyor ama daha güçsüz gördüğüne uygulamaya başlıyor. Ya da saldırgan bir takım davranışlar göstermeye başlıyor. Fiziksel şiddet olmasa da psikolojik ve sözlü şiddet başlıyor. Ve bu da tabii ki peşinde bir takım davranışsal sıkıntıları, patolojik sıkıntıları maalesef beraberinde getiriyor diyebiliriz. Bir de şöyle bir tarafı var. Şiddete karşı duyarsızlaşma söz konusu. Yani belki kendisi şiddet uygulamıyor ama arkadaşı yanında şiddet e, uygulanıyor, arkadaşına şiddet uygulanıyor. O sırada çocuk e, sesini çıkartmıyor ya da çocuk için artık normalleşiyor bu. Ya da televizyonda ekranken, ekranda izlerken ona normal bir şey olarak adlandırıyor. Çok ciddi bir sıkıntı. Öfke kontrol problemi yaşadığını çocuğun burada net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü sanalla gerçeği ayırt edememe söz konusu. Dijital dünyanın bir riski de, riskler dedik, maalesef bu konuda ayırt edemiyorlar çocuklar. Sanal ve gerçeklik kavramlarının ayırt edilemeyişi, daha doğrusu bu konuda eleştirel bir bilgiye sahip olamadıkları için bu konuda da zayıf kalıyorlar diyebilirim bu anlamda.
Ee, özellikle <clears throat> anne babalarla ilgili çok önemli bir tabii tarafı var bunun. Çünkü e, her rol beraberinde bir sorumluluk getiriyor. Dijital dünyada ebeveyn olmak da kendi içinde bir sorumluluk taşıyor. Yani siz o çocuğu dünyaya getirirken aslında bunları da öngörmeniz gerekiyor artık. Yani dijital dünya, bakın dünya diye tabir ediyoruz. Çünkü bir telefon alıyor çocuk, ilk indirdiği şey WhatsApp, ilk indirdiği şey YouTube, yani ilk indirdiği şey Instagram. Bu üçlü, dörtlü Twitter vesaire TikTok gibi giden bir skala var. Ve bakıldığı zaman özellikle pandemi sürecinin de artmasıyla beraber anne babalar hani bu sorumluluğu nasıl taşıyacaklarını fark edemediler. Burada belki de en önemli kavram dijital okuryazarlık, dijital becerileri geliştirme. Ne demek dijital ebeveynlik? Bunu çok kısa burada belirtmek istiyorum. Dijital ebeveynlik aslında dijital dünyanın gereksinimlerini doğru okuyabilen, buna göre hareket edebilen, e, dijital araç ve gereçleri gerektiği kadar kullanabilen, riskleri de fırsatları da farkında olan ya da avantajları da dezavantajları da farkında olan ve normal hayatta olduğu gibi, gerçek hayatta olduğu gibi bir duruş sergileyebilen, sosyal medyada da diğer platformlarda da oradaki hani saygıyı ve sınırı bilebilen ve teknolojik gelişmelere kapalı olmayan ebeveyn demek aslında. Ve tabii ki bunu da çocuklarına doğru bir şekilde aktarabilen. O yüzden bu videoyu da, bu e, projeyi de çok önemsiyorum. E, çünkü bilinçlendirmek için e, anne babaları, e, onların da gayretleri tabii ki söz konusu ama bu özelliklerle donanmış olmak gerekiyor. Bu anlamda da teknolojik gelişmelere kapalı olmamanın altını çiziyorum. Yani teknoloji kötü bir şey olarak algılarsak ya da çocuğa tamamen elinden telefonu, bilgisayarı alırsak bu sistem yürümeyecek. Çocuk çünkü onun bir şekilde içinde. Evde olmazsa okulda, okulda olmazsa başka bir yerde, gelecekte iş yerinde. Hatta e, dijital dünya bilgisine sahip olması onu e, bu anlamda daha da iyi hale getirecek. Nasıl? Onu bir takım dijital dünya fırsatlarını aralamış olacaksınız. Dijital araç ve gereçleri doğru kullanıyorsa ve kontrollü kullanıyorsa o zaman bilgi ve becerilere daha kolay ulaşmış olacak. Yani bilgi ve beceri sistemi daha hızlı gelişmiş olacak. Dijital okuryazarlık kavramını burada yine altını çiziyorum. İkincisi de daha fazla bir aidiyet duygusu oluyor. Mesela hani belli bir takım sosyal platformlara üye olmak, bunlar güzel anlamda da kullanabilir. Dünya çapında da kendi içinde bir şey yapabilir. Mesela bisiklet sürmeyi seven çocuklar diye bir platform açıp bunu çok yaygın bir şekilde dünyanın farklı farklı şehirlerinden çocukların bir araya geldiği bir platform oluşturabilir. Bir aidiyet duygusu kazandırıyor ya da ailesiyle daha farklı işte uzakta bir şeyle daha sık görüşme yapabilir gibi gibi bir takım şeyleri var. Bir de anne babalar dijital ebeveyn olarak bu farkındalığı kazanırlarsa bunun sonucunda da çocuklara bir takım dijital dünya fırsatlarını, dijital dünya kapılarını açmış olacaklar. Dijital dünya fırsatı aslında şu demek, dijital, do, e, dijital dünyayı doğru okuyan e, ve bunu kontrollü bir şekilde kullanan çocukların bilgi ve becerilerle donanmış olması diyebiliriz kısacası. E, Çocuk buradan işte yemek yapmayı öğrenmekten tutun kodlamaya kadar, aile ilişkilerini geliştirmeye kadar, belli işte sosyal platformlarda yer almaya kadar, gönüllülüklere kadar çok fazla şeyde etkin ve aktif olabilir. Yani sonuç olarak yirmi birinci yüzyılda bize gerekli olan çocuklar için ve gençlerimiz için özellikle iletişim, işbirliği, analiz etme becerileri, çözüm üretme, problem çözme becerilerinin geliştiğini bu anlamda göreceğiz inşallah, deneyimleyeceğiz. Anne babaların da bu anlamda e, dijital ebeveynlik kavramını doğru okumaları e, burada e, çok önemli bir yer ediniyor diye düşünüyorum. İnşallah dijital dünyanın fırsatlarını, avantajlarını çocukların yaşaması için ebeveyn olarak bizler de bilinçli olacağız ve çocuklarımıza bu bilgileri doğru şekilde aktaracağız diye umut ediyorum.